Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yargı yeni bölümde neler olacak? Ilgaz Ceylin'in suçsuz olduğunu ispatlayabilecek mi? Engin'in katili ortaya çıkacak mı? Niyazi'nin bütün oyunları ortaya çıktı mı? Hepsini videomuzda anlatıyorum arkadaşlar. Ama artık katil bulunsun, bu konu daha da uzamasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ilgaz Ceylin'in suçsuzluğunu kanıtlamak için delillerin peşine düştü. Ilgaz savcı elinde sonunda Ceylin'in suçsuzluğunu ortaya çıkaracak. Herkes Göksu'nun suçlu olduğunu düşünse de aslında o eldiven Göksu sayesinde yanmaktan kurtuldu. Kimse Niyazi'den şüphelenmezken Ceylin Niyazi'nin bu işin için olduğunu ispatlayacak ve ikilimiz birlikte başarıya imza atacak ve Ceylin'in suçsuzluğunu ispat edecekler. Seda ise Yekta'nın kuklası oldu adeta. Merdan tarafından da sürekli baskı altında. Seda Yekta ile birlikte olup planlar yapıyor. Ama biz bunun bir oyun olduğunu, Seda'nın elini güçlendirmek için Yekta ile işbirliği yaptığını düşünüyoruz. Yakında bildiklerini Pars Savcı'ya anlatacak ve ikili arasında yakınlaşma olacak. Dizimize yeni başlayan savcımız Şükran Ovalı ise Pars Savcı arasında gerginlik olacak. Hatta yeni savcımız Neva'yı yakın takip alacak. Dizimizin ileriki bölümlerinde Pars Savcı ve yeni savcımız arasındaki gerginlikleri izleyeceğiz gibi duruyor. Ceylin telefonda Ilgaz'ın ismini değiştirecek ve sevgilim diye kaydedecek. Çiftimizin aşkı günden güne büyüyor. Ilgaz Ceylin'in masum olduğunu kanıtladıktan sonra artık mesleğine geri dönsün. Savcılık Ilgaz'a çok yakışıyor. Siz de bizim gibi düşünüyorsanız yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.